Böyle şeylere çok gereksiz duygulanıyorum bu arada. Neyse şöyle aslında olay şu. Ee, getir ve Ünlever çok tatlı bir işe imza attılar. Anlatacağım şimdi sepetin içindekileri gösteriyorum. Omo, Domestos, evimizden asla eksik olmayan, Cif, Yumoş. Bu markalardan ve hatta birçok Ünlever markasından alışveriş yaptığınızda yaptığınız her alışveriş için iki kap mama bağış yapıyor Ünlever. Bu söylemeye geldim. Çok tatlı. işte yumuş, cif, omo, domestos artık e, aklınıza gelebilecek tüm e, neredeyse Ünlever ünlerinden her sipariş iki kap mama bağışa dönüşüyor. Çok sebepsiz uygulanıyorum. Çünkü kedilerim isimleri geçiyor ve onları koruduğun için teşekkür ederiz yazmışlar. Ben onlara teşekkür ederim asıl. Su